İçeriden kapının dili de çalışmıyor. Bu şekilde açılmıyordu yani. Tamamen boşa çıkmış bir şekildeydi. Şimdi şu kamerayı hatta şöyle koyayım. Biz nasıl şey yapıyorduk? Buraya bunun anahtarını taktık. Kendimize kapıyı çekip bu şekilde açıyorduk. Kapı gene kilitlendi. Ve <laughs> gene kapı kolu bir işe yaramıyor. O yüzden iki anahtarın da <laughs> yanımızda olması çok önemliydi. Şöyle açtık ve çıkabiliyoruz. Yeni bir karavan videosundan hepinize merhaba. Yaklaşık dokuz günlük bayram tatilinde karavanla ufak tefek <laughs> badireler atlattık. Karavanla gittik. Kapı kilidimiz bozuldu. Yani içeride kalıyorduk ya da dışarıda kalıyorduk. Yanımızda kesinlikle karavanın anahtarını bulundurmamız gerekiyordu. Çünkü dili anahtarla açabiliyorduk. Kapı kolu tamamen işlevsiz hale gelmişti. Ondan sonra bu dil mekanizması da işlevsiz hale geldi. Zaten yanımızda iki alet edevat, tornavida falan varmış. Kapıyı hiçbir şekilde kilitlemiyorduk. Yani o alt taraftaki kilit kısmını sürgüye sokmuyorduk. Sadece dili tutuyordu kapıyı. Onda da bu anahtarla açabiliyorduk. Zaten güvenliydi yani. Anahtarla bile zor açılıyordu. <laughs> Anahtar taşınması mümkün değildi. Ama tabii ki o araya böyle bir tane tornavida sokarak böyle dili ittirdiğiniz zaman açılabiliyordu. Ben kilidi söktüm. Balıkesir tarafındaydık. Klasik kurye. Balıkesir tarafındaydık. Kilidi söktüm. Yalnız kilidi bulamadım hiçbir yerde. Yani özel bir kilitmiş zaten. Hani o göbeğin olduğu mesafe. Öyle olunca da zaten bayram tatilinden döndüm. Kapıyı bir bantladım açılmasın diye. Başkent Karavan'da Eray Bey'e durumu izah eden videoları gönderdim. O videoları şimdi zaten buraya da ekleyeceğim. Siz de görürsünüz.
Bizim kilidin şurası kırılmış, iç tarafı. Bu da şu kilit dilini şöyle açıyor. Dışarıya doğru getiriyor. Siz ne kadar bunu çevirirseniz çevirin. Şu şekilde bu da dili açamıyor ne yazık ki. Şöyle durması lazım. Yani şu kırık parça buradan çıktıktan sonra geri açılıyor. Şimdi geçici bir şekilde yaptık ama bu kilidin değişmesi gerekiyor.
Videoları gönderdikten sonra zaten benden iletişim bilgilerimi istedi. Anında yeni kilidi gönderdi. Yeni kilit de bir gün sonra elimdeydi. Yurt içi kargom yok. M N G kargoyla karşı ödemeli bir şekilde gönderilmiş. Yani burada kargoyu ödeyebilirlerdi. Hani o şey değil ama ödemeseler de olur. Çünkü zaten kilit parası falan herhangi bir şey istemiyorlar. Eski kilidi istemediler. Yani gayet güzel aslında ürünlerin arkasında durduğunu gösteriyor bu da. Onun için kendilerine teşekkür ediyorum. Yani yerli karavanlar içerisinde neden başkent karavan seçtiğimizi bu videoyla daha iyi anlamışsınızdır. Şimdi bu kilidi değiştireceğim. Eski kilidi üzerinden çıkaracağım. Bir ona bakalım nasıl yapacakmışız. Hadi videoya geçelim. Burayı düzelteceğiz, tıraşlayacağız. Ondan sonra buradaki şu kilidimizi çıkaracağız. Hadi bu işlemlere başlayalım. Bunlar akıllı vidayla atılmış.
Yani bunları bir iki kere daha söküp taktıktan sonra muhtemelen buradaki akıllı vida işlevini yerine getiremeyebilir. Aklınızda olsun. Perçin kullanabilirsiniz. Tabii ki perçinde de bu kadar kolay söküp takamazsınız. Tekrardan matkapla delip perçini iptal edip bir daha atmanız gerekir. Kolaylık açısından akıllı vida. Yani eğer yoldaysanız falan bunun tedavisini yapmanız daha kolay. Evet. Şimdi biz bu çıkardığımız ve düşen bu parçayı düzleştirelim. Evet. Parça şu anda düz. Sonuncuyu da takalım. Sonra birazcık bu metal parçayı da tıraşlayacağız. İnsanları birazcık daha rahatsız edeceğiz ama yapacak bir şey yok. Evet. Bundaki bütün olay birazcık daha tıraşladıktan sonra aslında geçti. Şu an eski kilit hala. Bakın. Demin buna asılıyorduk kilitleyebilmek için. Evet. Kilitlendi. Dil içeriye gidiyor artık. Yani ekstradan bir itmem gerekmiyor. Tabii ki şu ön şu an dil için gerekiyor. Çünkü aynı işlemi yukarıya da yapacağım birazdan. Ama yeni kilidi taktıktan sonra onun için tekrardan son kez şunu yapıp açalım. Kilidi yerinden çıkarmanız için şurada zaten göbeği tutan bir yıldız var. Bunu da muhtemelen değiştirmemiz gerekecek. Çünkü bunu çıkartmaya çalışırken biz Balıkesir'de şöyle gösterebilirim. Ucu birazcık yalama oldu. Bunu aldıktan sonra şu kilidi şunu şuraya koyalım. Kaybolmasın. Anahtarınızla şöyle düzeltip bakın şu dil dil engelliyor buradaki dil. Böyle düzeltiyorsunuz. Şöyle hop mekanizma yerine atıyorsunuz. Buradan da dikmesini geçiyorsunuz ve kilit yerinden çıkıyor. Kapı kollarının burada vidaları var. Bu vidaları çıkardığınız zaman kol boşa çıkacak. Ondan sonra zaten tamamen göbeği yerinden çıkartabileceğiz. Keşke şarj tornavida alsaydık. Yani şu kapı kolları da bu şekilde. Bunu da söküyorsunuz. Bunu şu an tek taraflı almam yeterli zaten ama ha tabii ki şöyle evet.
Yanlış bir şey yaptık az önce. Bu parçayı da koyalım. Geriye artık kilidi tutan iki tane vida var. Bunları da sökelim. Şu da bizim bozulan kilidimiz. Kapının da içerisi böyle. İçeride bir kavak kontra var. Şöyle kısmı. Kullanılan kilit buymuş. Uyumlu olan Yuma'nın silindirli gömme kilit. Ama bir modeli cardı curdu bir şey yazmıyor. Şuymuş. Ha, yeni göbek de gelmiş. Buna aslında gerek yoktu ya. Neyse. Şu. Evet. Yerine şimdi bunu takacağız ve işlem tamam olacak. Bakalım inşallah birebir <laughs> aynısıdır. Şöyle bakıyoruz. Evet. Ürün birebir aynısı. Şimdi şu eski kilit. Burada tabii ki bunun bir dilinin yönü var ya. Bu da gelen yeni kilit. Yeni kilit tam tersi dili. Şimdi bunun dilini döndürmeniz gerekiyor. Bunu yapmak için de şurada üç tane vidası var zaten. Hadi onu yapalım ve şunun dilinin yönünü değiştirelim.
Evet. Bakın şimdi yeni mekanizmayı da göstereyim size. Gördünüz mü? Yeni mekanizma bu. Şimdi şu parça, şu arkadaşı döndüreceğiz olduğu yerde. Hiçbir şey bozmadan bu arkadaşı kilit yerinden çıktı. Seni döndürdük. Sen de yerine oturdun. Evet. Şimdi tekrar yayını yerine takabilirsek ne mutlu bize. Evet. İşlem tamam. Şu şekilde şuradan açıp yerini değiştirdik. Şu yaymayı fırlamasın başımıza gözümüze. Böylece kilidin yönünü değiştirmiş olduk. Daha doğrusu kilidin değil, dilin yönünü değiştirmiş olduk. Tekrardan şimdi vidalarını takacağız. Evet. Arkadaş yerinde. Şimdi vidalarını takalım. İki tane.
Şu uzun akıllı vidalar yerine bakacağım şimdi elimde ona göre vida var mı? Bari yapmışken vidaları da değiştirelim de temiz olsun. İki tane var gibi görüyorum. Uzunluk da aynı. Şöyle yeni vida atayım.
Bir tanesini yukarıya. Ya buralarda şarj tornavida insan arıyor ya gerçekten. Yani maşallah var, vida adımının da git git bitmiyor. <laughs> Az önce sökerken diyordum ya şu vidayı da çok kötü yaptık diye. Neyse zaten yeni gelen kilit setin içinde vidası da vardı. Şimdi bakalım. Bakın şu üst tarafı da yapmamız gerekecek. Çünkü o kastırıyor. Aynen. Tamam, giriyor. Şunu yapalım. Tamam. Burada yapılması gereken şey, şurayı da birazcık tıraşlayacağız. Şu parçayı tekrardan çıkaracağım. Bunu dışarıda tıraşlayacağız çünkü. Dağınıklık için kusura bakmayın. Gene çalışıyoruz çünkü burada. Şurayı da sinekliği takarken ben oymuştum. Bu da anahtarı rahat çevirebileyim diye. Evet. Yalnız eskisinden daha iyi. Eskiden bu kapı burada çok böyle kendimize çektiriyorduk. Şu an hiç çektirmeden tık diye açılıyor. Yani o oyma işlemleri işe yaradı. Kapı kilidini de halletmiş olduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kapı sorununu da çözdük. Artık bir sıkıntı yaşamayacağız. Ama benden size tavsiye, kesinlikle böyle kampa gidiyorsanız, uzun süreli gidiyorsanız, karavanla gidiyorsanız yanınızda alet edevat kesinlikle bulundurun. Yani bizim yanımızda tornavida, pense gibi ekipmanlar olmasaydı muhtemelen birazcık zorlanacaktık. Onda da bir tane böyle standinin çoklu böyle bir şey var. Aparatı işte pense oluyor, tornavida oluyor falan, öyle bir şey alırsanız yani güzel olabilir. Tavsiye ederim. En azından tek bir taşıyacağınız aletle her şeyi halledebilirsiniz. Bu gibi sorunlarda. Böyle sorunlar bizi karavana küstürmüyor. Aksine daha fazla bağlıyor. Çünkü sorunların çözümünü hem kendimiz yapabiliyoruz hem de firma bize bunları sağlayabiliyor. Onun için ben buradan Başkent Karavan'a çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da zaten bunun gibi sorunlar olursa zaten ellerinden geldiğince yardım edeceklerini de bildiğim için ben bu karavanı tercih ettim. Siz de tercih edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.